Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Minecraft'ta yapı kapışması oynuyoruz. Oraya, orayı goblinler yemiş bence. Neyse. Basıyorum.
Bas. Ne geldi?
Havuz geldi.
Havuz mu geldi?
Evet.
İlk önce Thor amcadan bir burayı gündüz yapmasını istiyorum.
Ne?
Gündüz gündüz.
He.
Thor amca.
Ya ne diyorum ya? Geri zekalı. Süpermen bu. Herhalde karıştırdım. Marvel karakteri ya.
Thor dayı mı?
Ha evet, Thor dayı. Neyse, biz Süpermen amcadan isteyelim.
Hemen amca amca.
Süpermen amca. Ee, şey.
Hemen amca.
E, gündüz yapar mısın ya? Hadi. Yap. Aha, vallahi yaptı. Ooh, yes. Süpermen amca, seni çok seviyoruz.
Hadi.
Hı. Hadi.
Küçük mü büyük mü?
İstediğin gibi yap kardeşim ya, Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar. Ben çaktırmayın. Ben bu baba tavuğu trolleyeceğim. Görünmezliğe geçip trolleyeceğim bakın. Gıcık olsun. Evet arkadaşlar, şu an bloklarımızı alıyorum. Arkadaşlar, sence böyle videolar gelsin mi gelmesin mi? Çünkü size göre yapacağım. Hmm. Yapı kapışması falan gelsin diyenler like atsın. Ama hayatta kalma videoları da gelsin diyenler abone olsun. dokuz, on. on büyüklük etmez. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar, şu e, süper bir videom yüz doksan diyor, yüz doksan görüntülenme. Anam kaç oldu? Sohbete dalmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar, sizin için hasta hasta video çekiyorum. Her like geçmiş olsun yani. Yorumlara da geçmiş olsun yazabilirsiniz. Evet. Az önce civciv tavukla sayıları öğrendiniz. Wow. Hokus pokus. Derlan dokuz. Burası çimenler, buranın içindeki yok olsun. Yok. Ah, arkadaşlar oldu. Vallahi oldu. Wow. Arkadaşlar, yavaştan trolle başlayalım mı? Hemen görünmezlik iksirimizi alalım. Hemen. Süt alalım, lazım olur. Çakmak. <laughs> Şimdi görünmezlik iksirimizi atalım. Olmuş mu? Galiba oldu. Evet, olmuş. Arkadaşlar. Şu an
Hay ama ya. Ha? Hay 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 hay. Hay ama ya, hayır ya, hayır.
Ben koyacağım ama patlatmayacağım. Kaçın kaçın.
Öf, kim patlattı yerimi?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yerim patladı.
<laughs> Burayı galiba Süpermen amca düzeltti galiba. Neyse. Süpermen amca biraz daha yardım eder misin? Bir altı blok falan daha kazar mısın? Tamam canım. Yes. Evet. Hadi. Aa, şükürler olsun. Süpermen amca çok teşekkür ederim. Hmm. İnsan bir can değil. Bu meşaleler ne ya? Olsun olsun diyor. Ha, tamam. Buraya ben şimdi zıplama tahtası yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok yok. Hop. Ay, evet, evet. Hop. Bir dakika. Arkadaşlar. Buraya ip koyacağız. Nasıl yani? E, yok mu ip? He, doğru. İpin adı neydi ya? Arkadaşlar ipin adını unuttum. İpin adı neydi ya? Neyse o zaman biz başka bir şey yaparız. Meşalenin üstüne halı koyuluyorsa iyi olabilir. Aa, koyuluyor. Yes. Hop. Hop. Güzel. Bir dakika ben bir şey deneyeceğim. Eğer slime olursa slime koyacağım altına. Balçık. Balçık blok. Şimdi buradan oluyorsa
Benimki bitti.
ya tamam. Birazdan biter.
Şimdi oluyor, oluyor, oluyor. Oha, oluyor. Bakın.
Ben
Tamam canım. Zaten ben bitince şey olacak. Hemen bakın. Var var. Ben bu düzeni düzenleyip geliyorum.
Güzel oldu.
Arkadaşlar ben büfe yaptım. Yanlışlıkla videoyu başlatmayı unutmuşum. Evet baba tavuk bitti mi?
Bitti.
Tamam. İlk önce kimin de, kiminkinden başlayalım.
Seninkinden.
Okey gel. Gel.
Tamam. Nereden?
Gel. İlk önce sana böyle havuzumuzun şey tahtasını göstereyim. Atlama. Bak. Buradan halıya atlayıp güzel değil mi?
Güzel.
Şimdi büfemizi gösterelim. Burada yanlışlıkla video dışında yaptığım büfe var. Orada bir sürü şey konuşmuştum işte. Neyse sana geçelim. Wow, vay, vay.
Buradan, buradan, buradan. Burada korumalar para ödüyorsunuz.
Bakalım.
Sonra geçiyorsunuz. İlk önce havuza atlıyorsunuz.
Bu ne ya? Hoca nereden atmış?
Gelin. Gelin.
Ay.
Yukarı gelin. Sonra buradan atlıyorsunuz. Yorulduğunuzda yorulduğunuzda çıkıyorsunuz.
Burada şezlong mu var?
Tamam mı? Büfeden bir şeyler alıyorsunuz. Parayla. Bunları özel olarak parayla dinlendirebiliyoruz. Masaj da yaptırabiliyoruz.
Yalnız ters yapmışsın. Neyse puan. Bana puanın kaç?
Yedi buçuk.
Seninki dokuz. Çok güzel olmuş. Neden yedi buçuk mesela? Yorumlarınızı alayım.
Ya çünkü havuz çok büyük. Büfe, büfe. Büfeden para çalınmaz. Şey, güvenliksiz bak buradan girer. Buradan parayı çalar. Hepsini alır.
Hmm. Ben niye dokuz verdim? Bir kere burada ters yapmışsınız şezlongları. O yüzden dokuz. Bir de niye kardeşim buradan önden çıkıyoruz? Normalde arkadan çıkılırdı. Neyse yavaştan videoyu bitirelim. Şöyle havuz eşliğinde.
Ben havlumu Tamam.
Hmm. Benim havuzum.
Ben yukarı, yukarı geldim. Aynı yere.
Gelsene.
Sen buraya gel.
Tamam.
Buraya. Buraya buraya. Arkana bak.
O zaman bye bye.
Bye bye.